Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye vs ne yapacaktık? Ha, Almanya. Almanya. İlk önce müttefikler var olacak. Müttefikler olacak. Ondan sonra da bir şey daha diyeceğim. Atom bombaları olmayacak. Atom bombaları olmayacak. Ama böyle müttefikler olacak. İlk olarak böyle bir savaşta Türkiye'nin yanında alan ülkeler Azerbaycan, Rusya Federasyonu, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Pakistan, Filistin, Libya, sırf Rusya girdiği için Çin. Rusya ve Pakistan girdiği için Çin. Almanya'nın yanında Birleşik Krallık, Kanada, Amerika, ondan sonra Fransa, İspanya, Portekiz, İtalya, Polonya, ay Polonya değil, Ukrayna, Norveç nereden çıktı bilmiyorum. Aa, Norveç tarafsız bir ülke bildiğim kadarıyla. Norveç yok. Norveç değil. Danimarka olurdu. İlk önce bir de Yunanistan. Bir de Yunanistan. İlk önce Türkiye ordusunu Nahçıvan'dan Azerbaycan'a geçirmek isterken Ermenistan Kapan bölgesini Ermenistan'ın Kapan bölgesi Azerbaycan'ın alması gerekiyordu. Ve Türkiye alması için ona bayağı bir destek verdi. Azerbaycan'da bu destekleri kullanarak kendi ordusunu Nahçıvan'daki de çoğu bölgesini ele geçirmek istedi. Kapan bölgesini ele geçirdikten sonra Türkiye'de toprak almak için Ermenistan'a saldırdı. Sonra Türkiye Türkiye ordusunu ta Azerbaycan'dan, Rusya'dan buradaki bölgeye getirdi. Bu bölgeden gemi yoluyla çıkartılarak Almanya'ya girilmesi düşünülüyordu. Almanya'ya gemiler geldiğinde Türkiye buradaki Rostock kentine saldırmaya başladı ve kısa zaman içinde Almanya'da toprak ala ala geliyordu. Almanya'da bunu önlemek için hemen kendi kuvvetlerini kullandı ve Türkiye burada az gücü olduğu için onu alabiliyordu. Ama Türkiye biraz daha ordu getirince işler karıştı. Polonya'da Almanya'yı kurtarmak için kendi ordusunu gönderdi ama Türkiye de bunu karşılık olarak kendisini gönderdi. Polonya hiç karşı bile Polonya karşı bile çıkamadı Türkiye'ye ve savaştan çıkmaya karar verdi. Sonra Rusya da Türkiye'de yardım göndermek için Belarus'a birleşme teklif etti. Belarus da bunu hiç düşünmeden kabul etti ve sonra Estonya, Litvanya ve Letonya'yı kendi topraklarına aldı. Sonra Polonya'dan toprak almaya başladı. Polonya'dan da toprak almaya başladı. Türkiye sen Almanya'ya bakarken Almanların işi bayağı bir zorlanmıştı. En son da Türkiye bu toprakları Rusya istedi. Biraz toprak ve Türkiye'de verdi. Sonra Almanya Rus ordusu ve Türk ordusu saldırmaya başladı. Bu sırada Fransa ve Birleşik Krallık bir olup gemilerini suya çıkarttılar ve Danimarka göllerinden geçerek geçerek oralara götürdü. Ve kısa zaman içinde toprak alımına başladı. Amerika'da Rusya'yı uçaklarıyla vuruyor. Alaska ta uçaklar Alaska üzerinden, hatta Alaska üzerinden Rusya'yı bombalıyordu. Bu yüzden Rusya'nın işi çok zorlanmıştı. Ancak hava savunmalar bunları engelledi. Amerika sürelik savaştan çekildi. Sırf Amerika bir sürelik çekildi diye Kanada'da çekildi. Ondan sonra Birleşik Krallık ve Fransa gemileriyle saldırmaya başladılar. Ve kısa sürede Türkiye'nin Avrupa'daki tüm topraklarını aldılar. Rusya ise buna çok sinirlendi ve karşılık olarak misilleme diye ona Türkiye'den bayağı Türkiye kendi ordusunu gönderdi. Ve Türk ordusu da vardı. İlk önce Türk ordusu kendi kaybettiği toprakları aldı. Sonra Danimarka'yı ele geçirdi. Daha fazla sıkıntı yapmasın diye. Sonra da Almanya'daki tüm topraklarını geri aldı. Birleşik Krallığa da saldırarak onu da Rus topraklarını geri verdi.
Rusya Türkiye tekrardan teşekkür etti ve Almanya'yı kısa zaman içinde yarı yarıya bölüşmüştü. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Tamam. Hak veriyorum. Ukrayna, Kanada, İspanya, Portekiz, Yunanistan, Pakistan, Çin gibi ülkeler, ay bir de Libya, bir de Filistin gibi ülkeler destek vermemiş olabilir. Ha bir de bu İtalya hiç destek vermemiş olabilir veya savaşması olabilir. Bunu videoyu söyleyemadım. Arkadaşlar hadi. Hep bye bye. Arkadaşlar bu arada okullar 15 gün tatil olunca çok güzel bir Craftman'ın ikinci bölümü gelecek. Arkadaşlar söyleyeyim. Biz orada netherite bulmuş olacağız. Peki nasıl bulduk da hemen size göstermeden biz hem geliştik video dışı bayağı bir şey yapmış olarak şaşırmayın, bayağı geliştik biz video dışı. Sonra bizim netherite bulduğumuz videolar bulduğumuz video şeyler çektik ama başarısız oldu. O yüzden öyle olabilir. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hadi bye bye.